Şimdi buradaki döngü El Nino döngüsü. E araştırdım. Bakın iki bin yirmi altının sonunda bitiyor. Bakın çıkacak bu. Sen hiçbir şey yeme kardeşim. Söylüyorum ya. Kontağını kapat, arabana binme. Ondan sonra bilmem ne yapma, suyunu harcama, şunu yapma. Bütün inekleri işte onların gazına su çatıyorlar.
Ha, karbondioksit.
Bütün inekleri kardeşim imha et, yine çıkacak. Çünkü bu inekten ya da senden benden. Şimdi karbon e, diyorlar, karbon, karbon, karbon. Karbondioksitin aslında bitkiler için ne kadar faydalı olduğunu, bunun bir saçmalık olduğunu söyleyen profesörleri, bilim insanlarını nereye koymalıyız? Neden bunlar dile getirilmiyor? Ve ben bunu da araştırdım. Bunların bütün grafikleri, bilimsel verileri videolarımda işte çektiğim programlarda var.
Var, evet.
Şimdi bakıyorsunuz, yani bakın araştırsınlar, kendi cevaplarını bulacaklar. Milyon yıldır burada işte şeyden e, fosil kayıtlarından o atmosferik bilgilerle ilgili işte karbon ne kadar, oksijen ne kadar, bunların artık bilimsel şekilde tespiti yapılabiliyor. Milyon yıldır, milyar yıldır şu anki karbon seviyesi en düşükte kardeşim, siz neyin kafasındasınız? Peki ben söylüyorum, milyonlarca yıldır bu hayvanlar, insanlar yaşayıp bugüne gelmemiş mi? Ve şu andaki karbon oradaki seviyelere baktığınız zaman ta buralardan gelmiş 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 inmiş çıkmış yüz binlerce, on binlerce, binlerce yılda şu an şurada duruyor ve bunun azıcık işte etkili işte binde sıfır nokta üç artınca yok olacağız, öleceğiz diye bize bir dayatmalar yapılıp imza.
Karbon emisyonu alarmı.
Baktınız mı? Söyleyin, bilim insanları çıkarsın bugüne kadar nereden gelmiş bu dünya karbonu?